Bugün sizlerle beraber siyah eldiven nasıl alınır size onu göstereceğim. Siz bu video gelene kadar yanlışlıkla girdim içine size anlatana kadar. Orada aşağıdan bir like atıp abone olur musunuz? Çok sevinirim. Abone olursunuz. Hadi o zaman videonun nasıl yapıldığına geçelim. Ee, bir dakika. Ee, videonun konusuna geçtik. Bu arada videoları yapmak için çok emek harcıyorum. Beğenirseniz, beğenirseniz çok sevinirim. Bırak o eldivenden seçeceksiniz. Bir dakika, benim oyun buga girdi şu an. Benim oyun bug'da. Bir dakika, en son seçelim o zaman. Bir dakika arkadaşlar, ben bir çıkıp giriyorum. Sizin için umarım yararlı bir video olur. Bu benim oyun çok donuyor arkadaşlar. Bu arada kulübüme katılırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bakın kulübüm şu. Lütfen arkadaşlar kulübüme katılın. Kimse katılmıyor. Bakın skorum fazla. Aslında yüz kırk tane skorum var ama burada neden saymamış onu bilmiyorum. Ay dondu. Bekleyelim. Ve giriyoruz. Bakın şu eldiven tam olarak. Ben size göstereyim. Umarım sesim iyi geliyordur. Ayarlayamadım be. Arkadaşlar öncelikle buradan o benim gösterdiğim eldiveni alacaksınız. Şu değil. Bu eldiveni almanız gerekiyor. Bu. Ee, bundan sonra herhangi kıyafetler giymenizi istiyorum. Yani herhangi size bağlı. Size bağlı istediğiniz şeyi giyin. Mesela ben bunları giyiyorum. Hmm, evet şöyle herhangi bir karakter yapalım. Ee, karakterim güzel oldu mu? Arkadaşlar sizin kıyafet olsaydı sever miydiniz? Ben çok seviyorum seni.
Böyle ay yüzlere niye geldik? İstediğiniz karakteri yapın. Ay pardon. Durun. Şuradan. Şunlar çok güzel. Ben seviyorum bunları. Ben böyle iyiyim. Böyle. Bakın çok güzel oldu bence. Bekleyelim, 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 bekleyelim. Bir dakika bekleyene kadar ben aksesuarları seçeyim. Ay oyun dondu. Sesim gelmiyor. Çok üzüldüm. Bir dakika, kıyafet güzel. Neyse böyle oldu. Güzel mi sizce? Bence gayet güzel oldu ama sizin için. Evet. Neyse bekleyelim. Evet arkadaşlar, ben bunları puanlayıp geliyorum. Görünmediği için ben hepsine bir puan veriyorum. Buna istediğiniz puanı verin çünkü buna gelmiyor. Bu gözükmüyor. Milyon ee, görünmüyor. Arkadaşlar videolarım, videolarım çekildiyse gerçekten çok üzülüyorum. Ben yapmayı bilmiyorum yani. Hmm, karakterim de evet. Evet. Kazananlar seçiliyor. Bundan sonra satın alma şeyini tıklıyorsunuz. Burada zaten size gözükecek. Ben aldığım için gözükmüyor. Şu eldivenler on elmas alınıyor arkadaşlar. on elmas alınıyor.
Evet. Çıkalım. Sonra isterseniz bakabilirsiniz gel geldi mi diye.
Ya.
Şimdi bye bye. Sizleri seviyorum.